Çarpıcı birkaç gelişme var, birkaç bilgi var. Araştırdım arkadaşlar. Gelişmeler hakkında sizleri bilgilendireceğim ve aynı zamanda Galatasaray'ın gündemine konu edecek olduğumuz videomuz geliyor. Gündem Galatasaray'dan sarı kırmızılı ekibe gönül veren, kalpleri sarı kırmızı atan taraftarlara selamlar göndererek yeni bir YouTube videoma merhaba diyorum. Ben Cenk Yavuz Usta, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Öncelikle isteğim abone olarak ve beğeni atarak verecek olduğunuz destekler bir hayli kıymetli. Gittikçe de abone sayımız düşüyor. Artmasını hedeflerken düşmeye başladı. Bu bizim için oldukça üzücü. Transferler bittiğinden dolayı kısa bir süreliğine dinlenelim dedik ama demez olaydık, peşi sıra abonelerden kayıplar yaşamaya başladık. Transfer döneminde bittiği için videolara ilgi azalacaktır. Biz de bunun farkındayız fakat abone kaybı da yaşamak istemiyoruz. Hedefimizde elli bin abone var. Kaldı ki Galatasaray videolarımızda sınıfta kalıyorduk. Tam çıkışa geçmiştik ki gerileme başladı. Şefkatli parmaklarınızın çalışması halinde yine eski günlerimize geri dönmüş oluruz. Şuradan başlayalım. En başta bir şike olayı var ve bu olayı manipülasyon şeklinde servis ediyorlar. Araştırdım arkadaşlar. Çünkü önemsedim ve bu durum futbolun seyrini de değiştirebilir. Sahtecilik ve usulsüz atama iddialarıyla birkaç hakem, on kadar hakem, bakın on kadar bana gelen bilgi bu ve işlerinde kokartlı olanlar da var. Savcılığa suç duyurusunda bulundular. Bulunurken de iddiaları maça göre hakem atama, bahis oynama, buna benzer durumlar ki başkanlarla ön görüşmeler falan filan. Peki Galatasaray bu durumun neresinde? Tam da göbeğinde. Bunu da belirteyim. Sadece Galatasaray mı değil, bu haftaya kadar görev alan hakemlerin atama hakemleri olduğu, yani kasıtlı atama hakemleri olduğu bilgisi var ki onların iddiaları bu şekilde ve Galatasaray'da bu işin göbeğinde yer aldığından bahsedecek olduğumuz bilgiler geldi. Peki Galatasaray ne kadar suçlu? Onlara göre hani hakem atamalarının karşılaşmalara etkisi ne boyutta oldu baktığın zaman Süper Lig'in içinden geçen Galatasaray aynı seviyede yoluna devam ederken pek de hakemlerin sonuçları etkilendiğini söyleyemeyiz. Ama Galatasaray çok güçlü, bunun farkında değiller ve bu güçlülüğüyle ligin içinden geçiyor. Rakip kim olursa olsun önemli değil. Başarılı bir kadrosu var ama birazdan da o kadroyu tartışacağız. Bu tartışmanın ardından sadece ligin seyrine ve maçlara etki edecek hakem atamaları söz konusu olduğu için e, işlem başlatıldı. Bakın işlem başlatıldı. Savcılık gelen suç duyurusundan ötürü inceleme başlattı. Fakat hukuki dilde soruşturma başlatmak demek bu olayın fiilen e, kanun önüne dökülmesi, yani yargıya taşıması anlamına gelmiyor. Bulgu rastlandığı takdirde taşınmış olacak. Fakat şu an için netleşmiş bir durum yok. Zaten savcılık olayı mahkemeye taşırsa anlayın ki bulguya rastlanıldı ve bu bulgular ışığında Türk futbolunun seyri yeniden değişebilir. Yeniden diyorum çünkü benzer olaylar iki bin on birde yaşanmıştı.
Evet, Murat Ağırel'in de flash iddiasıyla ortaya çıkan haber olmuştu ve sonrasında tüm taraftarlar, tüm takım taraftarlarını biraz ilgilendirip biraz ilgilendirmeyen, fakat dediğim gibi olay hukuki boyutu mahkemeye taşındığı takdirde çok ilgilendirecek olduğu durum haline gelecek. Yani bu olay sonuç verir mi bekleyip göreceğiz diyerek başlayalım. Hiç eleştirilmeyen Galatasaray ağır mağlubiyetinin ardından eleştiri bombardımana tutuldu. Tek suçlu yine transfer Uğurcan mı? Faturanın kesildiği birkaç isim var. Dört isimden bahsedeceğim. Galatasaray'ın yenilmesi tartışılırken fark yemesi daha işin boyutunu değiştirdi. Hani yenilebilirsiniz. Bir Avrupa maçıydı. Galatasaray'da Avrupa'da başarı ihtiyacı varken yani gücünü sadece Süper Lig'de değil Avrupa'da da göstermesi ve bunun içinde yapmış olduğu yüz kırk milyon euroluk transferleri yokları oynaması tabii ki tartışmaları büyüttü. Büyütmesine büyüttü de nerede bu Galatasaray? Yenilgi başka, fark yemek başka. Galatasaray fark yedi ve bunu da kabul edemeyiz. Avrupa'da çok şeyler beklediğimiz sarı kırmızıların ligde üç maçta üç puanı bulunan ve beşinci sırada yer alan Alman ekibi Eintracht Frankfurt'tan beş yemesi kimsenin kabul edeceği bir şey değil. Burada Galatasaray'ı ve teknik heyeti suçlayabiliriz. Suçlayabiliriz çünkü yönetim üzerine düşeni yaptı. yüz kırk milyon euro gibi bonservis harcayarak transfer yaptı ve kadrosuna yer varken bazı oyuncularını kiralık göndermesi artı benim nezdimde tartışma konusudur. Devam edelim. Bu takım eksik de kalsa ligin içinden geçiyorsa Avrupa'da da yokları oynamasını kimse kabul etmez ki etmemeli de. Galatasaray eşittir Osimhen'se o zaman işi oldukça zor. Biraz sahne diyelim. Süre doldu. Hangi maçta oynayacak diye bekliyoruz ki konduramadığından dolayı birkaç maçtır söz etmiyordum. Üzerinde durmuyordum. Artık kendine gelir bir şekilde o kariyerini Süper Lig'e de Galatasaray'a da göstermiş olur diyerek bekledim, sabrettim ama beşinci hafta sonrasında Avrupa maçında da gördük ki Osimhen'in kariyeri var ama formu yok. Galatasaray'a hala hiçbir şey verebilmiş değil. İlan hikayesine dönen Barış Alper'in yeni zamla birlikte beş milyon euro bonuslar şeklinde kazanacağından bilgisini vereyim. Birazdan ona da eleştirimizi yapacağız. Şimdi Sané'ye bakınca kızamıyoruz da arkadaşlar. Sané şayet on milyon euro maaş alıyorsa ki o rakamlar üzerinde o zaman Barış'ın da hak ettiğini söyleyebiliriz. Şimdi yedi sekiz madde şeklinde mağlubiyeti özetleyeceğiz. Uğurcan'a kova benzetmesi geldi ki şimdi benzetme Rasim Ozan Kütahyalı'dan geldi. sekiz dakikada üç gol yenir mi? Ancak kendi kalesine gol atan futbolcuları pas geçiyor. Ara ara Sané'ye de değineceğim. Sané'ye beş altı tane top atıldı. Adamın geçebilecek toplar geldi. bir sıfır öndeyken istediği topları alıp da harcamak Galatasaray'ı geriye doğru itti ve bir el freni oldu. Yani ofansın Dinamiği olacağı yerde tamamıyla çekilmiş el freni oldu. Barış iyi ki satılmadı da dedirttirdi. Ama Barış'ın da kaderi değiştirecek oldu. Harcadığı bir pozisyon oldu. Top ayağındayken çok düşünüyor arkadaşlar. Sané çok düşünüyor. Ağır kalıyor ve bana kalırsa bu düşüncesi ve gelişi güzel şutlarıyla birlikte Galatasaray'ın ofansını hantallaştırıyor ki biz Galatasaray'ın ofansını hızlı oyunuyla görmüş ve beğenmiştik. Bunlardan söz ediyorduk. Baş döndürücü top çevirmeleri söz konusuyken Sané'nin topla her buluşmasından sonra el frenini çektiğini görüyoruz. Olumsuz yönde etkiliyor ve bu durum tabii ki Galatasaray'a yazıyor. Mağlup olmak sıkıntı değil ama beş yemek, yani fark yemek de sıkıntı. Tabii ki bu skor Galatasaraylı olmayanları sevindirdi. Futbol böyle bir şeydir. Türk futbolundan bahsediyorsak gayet doğaldır. Bakın şimdi maddeler halinde özetleyelim. Galatasaray tam üç oyuncuya yüz kırk milyon euro bonservis ödedi. Niye? Avrupa'da başarılı olmak için. Fakat ilk maç için olmadı ve daha zorlu maçlara çıkacak. Davinson Sanchez'i sol stoper oynatmak Buruk'un hatasıydı. Elinizde sol stoper varken neden diye sorabiliriz. Bu ikiliyi bozduğu anda ciddi sıkıntılar yaşadığını gördük ve iki golü Sanchez'in hatasından dolayı yediğini gördük. Oysa ki Sanchez pozisyon önleyicidir, açıcı değildir, yerini yadırgadı. Herhangi lig maçında yapsanız başka diyeceğim. Hani bu ligin içinden bir şekilde geçer ama Avrupa'da affetmiyorlar ki affetmediklerini de gördük. Diğer madde Leroy Sané ile başlamak. Ligdeki performansına bakarsanız oynatmamanız gerekiyor der, deriz ama kariyeri onu oynatıyor. Dördüncü madde Şampiyonlar Ligi için kırılgan Galatasaray gördük. Gol yiyince oyundan kopuyor. üç birken oyundan düşmesini anlayabilmiş değilim. Yine golü olabilirdi. Çok gördük üç birden üç üçü yakalayan Galatasaray'ı. Bireysel hatalar oldukça fazlaydı. Şampiyonlar Ligi'nde yapıyorsanız hata affedilmez ki affedilmedi. Ve Icardi'nin gelişi hala fit görüntüsü yok. Laf yetiştiriyor. Bakın kendisini eleştirenlere laf yetiştiriyor ama aslına bakarsanız kendini yetiştirmeli. Önce kendini hazırlamalı. Buruk'un buradaki hatası Icardi'yi oyundan alırken Lemina'yı çıkarması oldu. Sané'yi çıkarmalıydı. Barış'ı kanada çekip oynatabilirdi. Lemina'yı oyundan çıkarmasının ardından orta sahayı iyice düşürmüş oldu. Diyor ki Okan Hoca, topun yüzde altmış beşi bizdeydi. Fakat bal yapmadıktan sonra olmuş olmamış ne anlamı var? Camia bu beklenmedik mağlubiyetin faturasını başta Okan Buruk'a, sonra Leroy Sané'ye ve Barış Alper'e, Uğurcan Çakır'ı da kesti. Ama Barış Alper'in özellikle İlkay'dan aldığı pası boş kaleye boşlaması tartışılır arkadaşlar. Yani burada eleştiri aldı. Uğurcan Çakır ise ilk maçında bu kadar gol yememeliydi. sekiz dakikada üç golü kalesine gördü ama kendi kalesine gol atanları da atlamamak lazım.
Suçu sadece Uğurcan'a yıkmamak lazım. Ve Zaniolo eleştirisi de benden gelsin. Bu adam her türlü oynardı diye düşünüyorum. Kadroda yer varken onu göndermek. İşte Okan Hoca da taktığını her hoca gibi birilerine takar ya, taktığını takıyor. Bana kalırsa Zaniolo takımsı Galatasaray'a yaramadı. Boylu posta futbolcu, kaleye gördüğü gibi de vuran, sert şutlar çıkaran, tehlikeli şutlar çıkaran futbolcu ki sahnede neyi gördük? Genelde dağlara taşlara çektiği şutları gördük. Durumu oldukça endişe verici gördüğümü belirterek videomu burada noktalıyorum ve beni izleyip dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.